Mobile Legends Türkiye ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Ben Murat Murano, Dursun Kule Altı Analiz'in ikinci bölümündeyiz ve ben burada tabii ki tek başıma konuşamayacağımdan dolayı yanımda iki tane değerli konuğum var. S iki G Esports'tan BEGIN ve Altmer Esports'tan da Saviom var. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk.
İlk önce Begin'den başlayalım. BEGIN, bugün Altmer Esports'ta güzel bir maçınız vardı. Tabii bu da şey ilaç gibi oldu birazcık daha. Bugün maçınızın hemen sonrasında bir kule altı analiz yapacağız. Bugün nasıldı sizin için? Öncelikle e, S iki G'den başlayalım. Sana sormak çok doğru olmaz aslında birazcık daha. Çünkü Altmer'e sormamız lazım. S iki G sizi bugün açıkçası doğru söylemek gerekirse birazcık e, ağır yendi, hırpaladı, böyle salladı.
Ağır yendi.
on iki dakika, on üç dakika.
Estağfurullah.
Ben açıkçası çok şaşırdım. Çünkü Fireflux yaptığınız mücadelede daha iyi direnç gösterdiniz. Gün geçti sizin moraller birazcık düşüyormuş gibi hissettirdi bana bugün.
Şimdi şöyle, ilk maç birazcık daha bilmediğimiz scrimlerde scrimleri bırakalım. Rankta bile oynamadığımız bir kompo attı Hanabi Lolita. O biraz anlık geliş.
Ne alaka ya? Ben çok sinirlendim bu arada. Ya ben çok sinirlendim. Ben sunuyordum maçı değil mi? Ha.
Biliyorum, evet abi.
Niye? Yani Asya'da görünce niye bu alma tutkusu ne?
Abi Asya'dan ziyade bir anda Egemen Eşkişkin şey dedi. Bu kompa gidebiliriz dedi bence.
Niye? Demedi mi kimse?
Rakibe ya beş saniye vardı abi herhalde, on saniye vardı. Aniden Lolita ve Hanabi'yi kilitledik orada.
Ama şimdi
Çalışacağını düşündük ve bence maçı zaten Hanabi ve Lolita'dan kaybetmedik. Daha çok X P lane'inde mid üçlüsünde kaybettik maçı.
abi ama şimdi öyle de düşünmemek lazım yani. Burada gün altı yedi saat, sekiz saat, on saat Mobile Legends izliyoruz. Ee, hani ben açıkçası ondan gittiğini düşünüyorum. Niye? Çünkü Lolita sürekli birilerini korumak zorunda kaldı. Kendilerini koruyamadılar, baskın atamadılar. Hanabi de kendi başına kasabilecek bir kahraman değil bence.
Evet.
Kasamadı, kastıramadı. Lolita sürekli koruma şeyi içerisindeydi. Aslında bunu S iki G'ye sorsak daha iyi olur. Karşınızda Lolita ve Hanabi vardı. Birazcık rahat oynadığınız gibi.
Ya abi iki gün önce Biren'den <laughs> görmüşler. Ki Egemen yani A D C'leri zaten, evet.
<laughs> Eski tecrübe koridoru oyuncuları bu arada.
Yani o yüzden çok fazla A D C seçeneği yok.
Hı hı.
Biraz nasıl desem böyle garip çarlar <laughs> oynamayı seviyor.
Aha. Yani sen içinde bir şeyler varmış gibi ama söyleyememiş gibi.
O yüzden yok yok yok. Eski arkadaşım zaten. Ee, o yüzden cepte bir şeyler hazırlamış <laughs> diyelim.
Ha. Hazırlayamamış yani hazırlamış gibi olmuyor.
Tutmadı yani, scrimlerdeki gibi de çok oynamadılar açıkçası.
Egemen hazırlamış, biz hazırlamamışız.
Yani niye scrimler ne için yapılır abi? Bir şeyler hazırlamak için, rakibi görmek için.
Ya
Mesela scrimde denemediğiniz şeyi almak bence birazcık
Ya abi öyle de aslında şimdi şöyle Scrim'de oynuyorsun evet ama yani Scrim'de belki çok yüksek moralle oynuyorsun.
Ee,
Belki turnuvada modunda değil eleman mesela, bilemezsin.
heyecan yapıyor musun? Ben Altmer'e çok güveniyorum bu arada. Sürekli yayınları izleyenler bilir. Altmer benim şeyim gibi, çok evladım gibi, hani böyle şey gibi hissediyorum, anladın mı? Yeni bir takım girmiş ve yeni girmiş bir takım olarak bence turnuvadaki hani ilk dörde girebilecek tek takım gözüyle bence bakıyor. Siz zaten yani dörtte gibisiniz.
Ben de öyle düşünüyorum.
Abi ben S iki G'yi bu sezon beğendim. İlk sezondaki S iki G bence yok. Neden böyle oynuyorsunuz? Bu kötü anlamda değil. Neden böyle oynuyorsunuz dememin sebebi şu. İlk geçtiğimiz sezon S iki G adına geçti, adı altına geçtiğiniz zaman böyle bir rahatlıklar. Bu arada Lunar da burada. Lunar da yüzüne bakıyorum şu anda. Neden bu kadar iyisiniz bu sezona? Ba- bu sezonda neden bu kadar iyi oynuyorsunuz? Geçen sezon neden böyle değildi?
Ya aslında şöyle, tam geçen sezonlarınkini yenebildik diyemeyiz.
Hı hı.
Sonuçta I V ile de oynadık. I V'ye de lose aldık.
Orada birazcık pik hataları vardı.
E, Orada bir şeyler vardı.
Konuşmuştuk seninle. Evet. Bir şeyler denendi orada da.
Yani bir tık düzelttik diyelim en azından. Daha iyi olabilir.
Gelecek haftalarda bunu göstereceksiniz.
Evet.
Siz de Asya'yı takip ediyor musunuz böyle Hanabiler, Lolitalar falan?
Takım olarak takip ediyoruz.
Mesela hangi takımların maçlarını daha çok analiz ediyorsunuz?
Aa, aslında genellikle sadece top teamleri, yani en üstteki team takımları.
Filipin takımları yani. Artık Filipinler.
Yok, Filipin'de bile yani mesela e, dün şey vardı. Bren'le Eko'nun derbisi vardı mesela, onu izledik.
Evet.
E, bu sezon Aurora onlar da iyi gidiyor. Ne bileyim e, bazı takımlar iyi gidiyor.
Evet. Bizim ligde de öyle.
Bazı takımlar çok beklenen takımlar düşüşte. Bazen Endonezya'ya bakıyoruz. Yani anca çok iyi maçlar görürsek.
Hı hı.
On
Siz Altmer peki abi, Altmer adına konuşan Saviom. Siz peki e, ne derece takip ediyorsunuz? Hangi e, ligleri daha çok takip ediyorsunuz?
Filipinler başta tabii ki.
Hı hı.
Çünkü top dört takım Filipinler'de bence.
Top. Evet.
Hepsi çok iyi.
Evet.
Onun dışında Malezya özelinde S R G'yi takip ediyoruz.
Aha, zaten geçen se- geçtiğimiz sezonun M S C şampiyonu aynı zamanda.
Evet. Biz Endonezya'yı o kadar takip etmiyoruz.
Endonezya bitti be.
Ben Endonezya'nın makro oyununu şu an çok beğenmiyorum.
Evet.
Filipinleri ve Malezya'yı takip etmeyi tercih ediyoruz.
çok mikro savaş var ya Endonezya'da.
Hı hı.
Evet, çok fazla bireysel deneme var bence Endonezya'da.
Hı hı.
Filipinler'de daha tempolu, daha takım oyununa yönelik oyunlar dönüyor.
Endonezya bence bitti zaten. Son sezonlarda yapılan büyük turnuvalardan da bunu aslında birazcık da anlayabiliriz. Hiçbir Endonezyalı takım açıkçası günümüzde konuşulmuyor. Popüler mi? Kesinlikle popülerler. O da nüfusla alakalı bence birazcık daha yani.
Evet.
Yani ne oldu? R R Q Akira vardı. Ne oldu abi R R Q Akira? Yani başarıları desen ilk M birde bir başarı vardı. Dünya ikincisi oldular. O takım bir daha zaten gün yüzü göremedi açıkçası.
Ya Endonezya biraz da aslında ondan düşük yani. O kadar çok bilinmeyen takımlar şu an iyi. Mesela Onic çok düşüşte. R R Q orta.
Abi on iki e, İyi ya, kayırım orada be.
R R Q playoff'u görürse iyidir şu an yani on iki.
on ikide ya zaten Endonezya takip edeceksen on ikisini takip edeceksin.
Playoff.
on ikide bir şeyler var ama son dönemde evet, evet düşüşte birazcık.
E adamlar şimdi playoff'a zor girecek yani belki de.
Ama işte Mobile Legends'da bazı zamanlar iyi, bazı zamanlar kötü. Sizin de geçen sezon kötü yaşadığınız bir sezon gibi ama bu sezon bomba gibisiniz. Bu haftanın sonunda, yani ikinci haftanın sonucunda bir lig fikstürünü görelim. Ee, günün maçlarında zaten hani sizin oynadığınız, Altmer'le oynadığınız e, iki sıfır. Vatan'la beraber Supermassive, Cold Flame, Fireflux, Beşiktaş'ta İstanbul Wildcats. Yani burada iki sıfır, iki sıfır, iki sıfır diye günü bitirdik. Ya şimdi sizin maçınız hakkında da çok konuşmak istemiyorum. Çok yakın, samimisiniz. Keşke kavgalı insanları buraya getirseydiniz. <laughs> Daha güzel olurdu burada. Daha ateşli bir ortam olabilirdi. Aralarında dururdum hatta. Sağ tarafımda o. Böyle bir şey yapılabilir aslında. Şey olsa falan, sağ tarafımda Nexus, sol tarafımda e, Fireflux'tan bir oyuncu. Bir şey olur mu beyler?
Olur abi, çok iyi olur.
Harbi mi? Şş, Begin.
Vallahi.
Ben yorum yapmayayım abi.
Niye yapmıyorsun abi? Burada konuşacak. Burası kule altı analiz ya.
Yok, ben ben dostumla gelmişim, ben muhabbet etmeye geldim.
Abi muhabbet değil ama bunları yani Mobile Legends takip edin.
Yok abi yok. Rating prim yok bizde, yok.
Nasıl olacak abi?
Yok.
Bunları niye getirdiniz abi falan diyor. <laughs> Ve bir yandan da e, Altmer'in iki günlük maçları. Begin'le beraber bunun üzerine özellikle konuşalım. Altmer oyuncusu Saviom'la birlikte de e, şeyleri de konuşacağız. S iki G'nin maçlarını da konuşacağız. Birbirlerinin taktiklerini soracağız. Mesela burada yani Denizbank'ın gerisindelerdi. Kontun koşuşa baksana arka tarafta. Bak ayrık yerde iki kişi oraya kovalıyor. Ram bir kişiyi kapatmış. Burada mücadele. Birazcık ayrık savaş var.
Evet.
Mesela böyle dışarıdan izleyince Saviom, yaptığınız hataları analiz etmek için zamanınız oluyor mu?
Yani dürüst olmam gerekirse çok fazla analiz yapamıyoruz.
Hmm.
Takımda analiz konusunda zaten en büyük sorunumuz analiz şu an. Çok fazla analiz yapmıyoruz.
Size büyük ihtimal zaten büyük sponsorlar gelecekler diye umut ediyorum. Bu konuda da büyük sponsorluklar geldiğinde tabii ki çok iyi işler çıkartılabiliyor.
Evet. Yani e-
Ya evet evet.
Motivasyonları da artar hem.
Ya S iki G'ye girmeden önceki oyununuza bakın mesela. Bir de girdikten sonraki motivasyonunuza bakın.
Tabii.
Farklar kesinlikle vardır. Mesela sen yorumla Begin, buradaki pozisyonlarda nasıl değerlendiriyorsun? Bak mesela girdi arka tarafa Saviom, değil mi? Sensin o. Ya değil mi?
evet.
Saviom.
Sensin o. Yani mesela girmişsin.
Saviom burada satmış da bundan önceki konumda yani Chip'e saldırıyorlar ama Lilia bir tık arkada mesela.
Evet ya, oyalıyor.
Chip ölmüyor.
Hı hı.
Bu sefer Lilia'ya fokus atıyorlar. Hala devam ediyorlar.
Evet.
Ayrılıyorlar direkt.
Bak Röntgen'le beraber iki, iki kişiye orada üç kişiler mesela sayı olarak eksik. Tiero geldi.
Bir de at.
Mesela bak önde kaldı, Tiero arkada bekliyor. Savaş zaten kaybedileceği açıkçası girmeden belli değil mi?
Yani mesela front char oynuyorlar. Alfa almışlar. Gold'da mesela fighter char oynuyorlar. Hasarları yetmeyecek. Ya bu maçı öyle de kazanamazlarsa zaten kaybedecekler dümdüz.
Altmer'den alayım. Abi şimdi bu pikleri nasıl değerlendiriyorsun? Sence burada Cold Flame'in mi tercihi daha iyi, S iki G'nin mi tercihi daha iyi?
Cold Flame'in daha iyi abi ya.
<laughs> Oğlum daha iyi, valla daha iyi atmışlar.
Kanka bir şey soracağım.
<laughs> Heh.
Hylos Zask'a karşı Arlott nasıl oynayacaksın? Mid'de.
Kanka Arlott...
Konuşun, yiyin birbirinizi.
Aa, Arlott tank mı?
Arlott tank.
Kanka yok, şeyin daha iyi, S G N'in daha iyi. Çok Arlott tank çok troll, aşırı troll.
Bizim ikiliye bak abi, karşı ikiliye bak.
Abi Diffie'nin ben buradaki böyle ha- şeyini hatırlıyorum, hamlesini atıyorum. Orta koridorda Sigibum'a Flash'la beraber ulti atıyor. Sigibum kaçıyor.
<laughs> Abi öyle bir anladı ki bir şey oluyor sanki.
Yani hay işte bir şey olmuyor. Sorun da Flash'la beraber içeri doğru girmesi, anladın mı? Neyse Diffie keşke konuğum Diffie olsaydı ya.
Ha.
Evet burada abi Pagu burada mükemmel oynuyor.
Yok troll değil çar. Buraya troll.
Bu, bu maç hatırladım Pagu yani <laughs> rakibim olmasını istemezdim.
Pagu Pagu bence şu an Türkiye'de en iyi Hylos oynayan tank.
Pagu'ya Hylos salmamak lazım.
Dur Lejim bir durdurabilir misin? Pagu denmişken bir Pagu'ya dönelim ya.
<laughs> Yediği kile bak.
Bak bak bak. Oo bir dakika.
Sonrakine bak.
Bir dakika burayı hatırladım. Geri sar, geri sar, geri sar. Pozisyonu tekrardan başlat. Lunar'ın bu pozisyonunu ikinizden de değerlendirmesini almak istiyorum. Lunar burada bu arada. O yüzden ha. Lunar'ın canı fazla. Tamam mı? Toe az canla beraber kaçıyor. yüzde doksan ölecek ve Terizla.
Evet.
Terizla dive atıyor. Edit'le.
Abi burada yaptığı saygısızlık. Cidden rakibe saygısızlık bu.
Evet.
Yani
Neden? Neden saygısızlık?
Abi Lunar'ın spell'ine bak. Var değil mi? Flash'ı var.
Evet var.
Tamam şimdi bir oynasın reji.
Tamam.
Bak şimdi izle. Bir, birinci iti yedi, ikinci iti yedi.
Oo üç.
<laughs> Üç.
<laughs> flash gelmiyor.
Hala atmıyor. Ölüyor sonra.
<laughs> Ya rejim ya Lunar'ı şuraya alalım şu pozisyona kadar. Ne olur buradayken bunu de konuşturalım ya.
<laughs> Yüzsüz.
Rejim alabilir miyiz Lunar'ı iki saniyeliğine? Lunar gel.
Göksel gel.
Lunar'cığım hoş geldin. Pozisyonunu tekrar izlemek ister misin? Evet abi. Lütfen Lunar'a yaptığı hatayı bir izletebilir miyiz? Lütfen ha. Birazcık daha geri saralım. Ah, dur, başlatabiliriz, başlatabiliriz. Evet Lunar'cığım izle. Devam edelim. Dur dur.
Abi kule çok vurmuş. Kule
Ne? <laughs> Kule, kule, kule dif.
Vallahi kule çok vurmuş.
<laughs> Lunar'ı alkışlayalım.
Vurdu.
Lunar'ı alkışlayalım. Teşekkür ederiz Lunar. Pozisyonunu kendi değerlendirdiği için. Saviyorum sen de bir X P koridor oyuncususun.
Evet abi.
Ee, en sevdiğin üç kahraman ne? İlk önce onunla bir sormakla bir başlayayım bir yandan da.
Ruby, Ruby, Benedetta, bir de Paquito. Bu
Ruby, Benedetta, Paquito hiçbiri de metada değil. Ruby metada.
Ruby metada biraz, diğerleri metada değil.
Benedetta evet metada değil. Oynadın gördük az önce zaten.
Abi <laughs> o maç bir tane kazanma koşulumuz var, o da benim öne geçmem. Başka hiçbir kazanma koşulumuz yok. Ben de bir tık zekamı konuşturarak üç level turtle oynamaya çalışmışım. Büyük bir şey, satış.
Evet. İşte abi bu bizde burada tecrübe giriyor. Yani ikinci hafta Gaming House'da oynamanın katkıları ne?
Ee, katkıları ne? Oyuncunun bir kere hangi modda olduğunu biliyorsun. Ne bileyim yan yanasın hani beni duyar mı duymaz mı kaygın yok.
Peki e, Pagu yabancı.
Nasıl anlaşıyorsunuz? İngilizceniz, hepinizin İngilizcesi var mı?
Nasıl anlaşıyoruz? Ee, günümün beş altı saati çevirmekle geçiyor.
Translate mi? <laughs>
Yok. Ee, konuş konuşmaları İngilizceden Türkçe'ye, Türkçeden İngilizce.
Ha senin İngilizcen iyi o zaman bayağı.
Abi röportaj da verdim M S C'de ben.
Ben ben yoktum. Benim o zamanlar düğünüm vardı. Çok özür dilerim.
Ya elimizden geldiği kadar diyelim.
Çok özür dilerim. Siz peki neden geç toparlanıyorsunuz? Sebepleri ne? Hepiniz kaç yaşındasınız?
Ee, takımda ben on altı yaşındayım.
Aa, hiç göstermiyorsun on altı.
Abi.
Abi siz benim her dediğime niye gülüyorsunuz ya? Komik de değil yani.
<laughs> Komik abi vallahi.
Niye komik? on altı yaşında olmanın neresi komik?
Abi beş yıldır on altı yaşında o yüzden.
Ha yirmi birsin.
<laughs> Hayır. beş yıldır on altıyım diyor.
Abi.
beş yıldır abi bu matematik sorusu mu soruyorsunuz?
Anca on altı oldu.
Abi.
on bir yaşından beri on altıyım diyor.
Sen on bir yaşından beri on altısın diyorsun. Niye? Niye on altı değil, o yirmi değil, on sekiz değil?
Abi. Hiç düşünmedim onu ya. Şimdi sonuca bir düşündüm de. Harbiden niye öyle demişim acaba?
on sekizde so-
<laughs> İşte buna da ben gülerim.
Abi on sekizde sorumluluğu var. Biraz büyük. on yedi
on altı.
on altı tam çıtır abi.
desen geçiş.
Sen on bir yaşında on altı yaşındayım diyerek beş yıl geçirdin.
on yaşımda başladım abi.
Oğlum sen... Ne oluyor abi?
Biz Begin'le dört buçuk yıl falan önce tanıştık. O dönem on iki yaşındaydım. on altı dedim Emir'e.
Evet.
E, dört yıl geçti hala on altıyım.
Ha ama bu sefer gerçek on altısın.
Evet, bu sefer gerçek on altı abi.
Süper. Diğer takım arkadaşların
E, Samet on yedi.
Samet, nicklerle söylersen herkesin.
Ah, özür dilerim. Tiaru on yedi.
Tiaro.
Eşkışkın
Doğru, gerçek on yedi değil mi bu arada?
on yedi, o gerçek.
O on iki falan değil. Ha. Ee, hangi takımlarda oynadınız geçtiğimiz ee, yıllarda?
Yıllarda.
Yıllarda işte.
Hangi takımlarda oynadım? Venüs'te oynadım. Ne M T C birde.
Oh My Venus mu?
Hayır.
Şaka.
Al, almadı.
Evet. <laughs> Tamam, Venus'la oynadın.
<laughs> Venüs'te oynadım. İnziva'da oynadım.
Evet.
Dördüncü olduk.
Evet.
Akira buldu o ismi de. Güzel isim ama. Ee, ondan sonra S U G bize sponsor oldu. İki sezondur da S U G'de oynuyorum.
Aldığınız galibiyetlerden tatmin oldunuz. Birazcık alt menüsü sormamak lazım çünkü neden? Çok zor rakiplerle oynadınız. Ee, bir galibiyetiniz, dört mağlubiyetiniz, altı mağlubiyetiniz var.
Geçmiş olsun kardeşim.
iki altı abi.
iki altı pardon.
Tamam.
iki galibiyetiniz, altı mağlubiyetiniz var. Normal. Çünkü çok zor takımlara karşı oynadınız. Sizden daha tecrübeli takımlarda oynadınız. Ee, memnun musunuz?
Değiliz. Abi bizden daha tecrübeli olmaları bizi böyle yenebilecekleri anlamına gelmemeli bence. Daha iyi oynamalıydık.
Hı hı.
bir bir olan iki seride tamamıyla draftta kaybettiğimiz seriler. Mesela Papara serisi, onun dışında İstanbul Wildcats serisi. İkisini de i-, ikinci maçını ve birinci maçını draftta kaybettik. Onun draftta birkaç sorunumuz var. Eğer çözebilirsek, e, rövanş maçlarında çok daha iyi bir performans koyup, e, gelecek haftalara daha güçlü dönüş yapmak istiyoruz. Bu bir birler bizi memnun etmiyor yani. Devam edip iki sıfır iki sıfır yolumuza devam etmek istiyoruz.
BEGIN?
Memnun olmadığımız tek maç I V maçı, o kadar. Zaten o da kaybettiğimiz maç.
Ha, anladım.
Takımlarınızda kimler liderlik ediyor Altmer?
Kont ve ben. Objektifleri daha çok ben yönetiyorum. Objektif.
Ama senin yönetmen bir tecrübe koridoru olarak birazcık sıkıntı değil mi ya?
Şimdi şöyle, maçı yönetmiyorum. Objektifleri yönetiyorum.
Ha.
Turtle'ı, Lord'u, Lord sonrasını. O kısımları yönetiyorum sadece.
Evet. Ha.
Ama onu da tamamıyla ben yönetmiyorum. yüzde otuz falan ben yönetiyorum. Kalanını Kont yönetiyor.
Katkım var yani birazcık daha kontrol.
Evet.
Ya normalde ulaşım oyuncusu. Peki şeyde e, S iki G'de kim yönetiyor?
Ya, objektifleri zaten genelde X P ile jungle yönetir. Onun dışında oyunun yüzde doksan beşini falan Pogo yönetiyor. Anlıyorlar da.
Anlıyorlar.
Ben infoları veriyorum.
<laughs> Atak bro.
<laughs> O, o, o kadar basit değil, bir tık geliştirdi bizimkiler.
No bro.
Ben de infoları veriyorum işte. Spell nereye gidiyorlar, ne yapıyorlar.
A ya baba şey olacak aslında. O Türkçe öğrensin. Siz niye İngilizce öğreniyorsunuz? Dört Türkiye karşı bir Türk.
Ama onun, onun konuştuğu dil global değil, bizimki zor bir dil.
Hayır abi, Türkçülük falan diye böyle.
Öyle olmuyor maalesef.
<laughs> M T C'deki mücadeleler bu iki şeklinde oynanıyor. İlk maçı kaybettiğinizde tepkiniz ne oluyor? Böyle modunuz nasıl hissediyorsunuz? Üzgün mü hissediyorsunuz? Yoksa daha çok hadi beyler kazanabiliriz, ilk maçtan bir şey olmaz, birinci maçı kaybettik, ikinci maçta daha iyi oynayıp daha iyi kazanabiliriz falan mı diyorsunuz? Modunuz nasıl oluyor yani kaybettiğinizde ve kazandığınızda?
İlk sen söyle istiyorsan.
Saviyorum.
Abi biz bir bir kalmaya çok alışığız. O yüzden ilk maçı kaybetsek de artık diyoruz bir bir olur, boş verin. Devam ediyoruz öyle.
<laughs> Bir de her galibiyetinizde bir para ödülü alıyorsunuz aynı zamanda.
Evet.
O yüzden de kazanmak da çok önemli.
Ya o günkü modumuza bağlı aslında.
Sadece bir, bir kere maç kaybettiniz galiba zaten.
Evet, ya o günkü modumuza bağlı. Zaten kaybediyorsak genelde kötü oynadığımız için değil, iletişimden kaybediyoruz. O yüzden iletişim iyiyse zaten günümüz de iyidir.
Evet. Evet.
O yüzden yani birinci maçı yensek mesela zaten direkt sıfır sıfır gibi düşünüyoruz.
Hı hı.
Ama o gün zaten modumuz kötüyse eski, etkilenebiliyoruz.
Anladım. Beyler, Mobile Legends oynarken sıralı maçta ve turnuvadaki oynadığınız maçlardaki oturuş pozisyonunuz nedir?
Abi bir koltuk var. Uzanıyorum ona.
Evet, uzandın.
Bacakları u- atıyorum şeye, masaya. Bilgisayardan Discord'a giriyorum. İki tane kulaklık takıyorum aynı anda. Öyle oynuyorum ben.
İki tane kulaklık niye takıyorsun?
Birine Discord, birine oyunun sesi.
E-spora hazırlık.
Aha dostum, e-sporcusun sen dostum. Sen e-sporun kralısın. Sen peki turnuva, ha bir dakika, turnuvada mı böyle oynuyorsun?
Evet, turnuvada böyle.
Normal.
Rankta, ayakta, normal. Her şekilde oynarım.
Ayakta oynuyorsun.
Ayakta da oynarım, oturarak da oynarım, yatarak da oynarım. Hiç fark etmiyor. Çöp taşırken bile oynarım.
Hadi ya.
Evet.
Bu çocuk çok soğukkanlı dostum. BEGIN, sen nasıl oynuyorsun?
Ya böyle oturmakla uzanmak arası bir şey benim için.
Arafta mı?
Aynen. Ne oturuyorum ne uzanıyorum.
Güç sıralaması yap bana. Rejim, e, fikstürü ver.
Begin başlasın. Begin başlasa olmaz mı güç sıralamasını?
Hayır, sen başlasın hadi bakayım. Çünkü o birazcık daha e, şey egoist değil mi?
Evet. O çok
Aa, bak,
Estağfurullah abi, yok.
egoist insan.
bak gördün mü?
Evet abi. Çok egoist.
<laughs> Ben yürü git ya.
Evet, bana bir güç sıralaması yap.
Hmm, biz dahil miyiz?
Siz kendini dahil etmek istiyorsan et, etmek istemiyorsan etme.
F F bir, biz iki. Hmm. Vatan F F'e karşı iyi oynadı. Vatan üç.
Ee, Altmer düzeltirse Altmer'i dörde koyuyorum. Denizbank'ı beşe koyuyorum. Sonrası olduğu gibi bence. Beşiktaş, Papara, Cold Flame.
Süper. Ee, şey, Saviom.
Abi ben bu sefer kendimizi koymayacağım. bir F F, iki S iki G, üç Vatan, dört Denizbank, beş Beşiktaş, altı Papara, yedi Cold Flame bence.
Tamam.
Aynısını çaldı benden.
Abi şey bu, hani sınavda arkadaşından kopya çekerken aynısını geçirme cevabı gibi bir şeydi.
Çaldı benden. Bir tane boş bırakayım, <laughs> anlamasınlar.
Aynen. Hoca yüz vermesin. doksan beş alayım ama dersen geçeyim cevabı gibi bir şeydi bu. Süper abi. Ee, en çok hangi spik- spikerin maç sunumunu beğeniyorsunuz?
A- abi e, Murano ya.
Değil mi?
Murano, Murano.
Hangisi?
Ben Johnny'ciyim abi. Yani Caner abiyle büyüdüm o yüzden.
Nasıl?
Onu izleyerek büyüdüm.
Ondan sonra.
Ondan sonra sen.
Abi aslında benim de öyle de o
Gerçekten.
Evet abi yum yumruk <laughs>
yumruklar korkuttu biraz ya.
Gerçekten yumruk korkutuyor.
yumruk.
Gerçekten objektif ya. Bakmayın oğlum, sizi dövmem ben.
Hmm.
Emin misin abi?
E oğlum lan.
Ben Sinan abiyi seviyorum.
Abi benim de Johnny ya.
Sinan abiyle seni eşit koyacağım.
Sen?
Ben de Johnny'yi çok seviyorum abi ya.
Bir Johnny mi?
Evet.
İki.
Sensin abi.
Teşekkür ederim. Mobile Legends'da oynamayı çok sevdiğiniz ama metada olmadığı için oynayamadığınız kahraman. Tek kahraman.
Argus.
Tek kahraman.
Tek.
Ro
Argus mu?
Evet.
Süper. Cevap. Hanabi de oynarsın sen.
Abi yok, o Egemen'in eş şişkin işi o.
Mid'de oynanabilecek çarmı değil mi?
İstediğin, metada değil diye oynayamadığın.
Ya mid de meta değil, o yüzden onu söylemeyeceğim. Hmm. Kagura tam meta değil, Kagura.
Aileleriniz ve arkadaşlarınız oyuncu ka- kariyeriniz hakkında ne düşünüyor? Yani tepkileri ne?
Benim annem oynadığım çoğu maçı izliyor.
Süper.
Kaybedince bana kızıyor.
<laughs> Dövüyor mu terk?
Beraber kalınca da kızıyor. Yok fena kızıyor ya. Geçen otuz dakika bana kızdı.
Harbi mi?
Yarım saat.
<laughs> Harbi. Süper. Aileni destekliyor yani.
Yani destekliyorlar.
Arkadaşlarım peki?
Arkadaşlarım çok haber vermedim onlara öyle bir şey olduğunu ya. Söylemedim daha.
Ha.
Yalan, yanında en yakın arkadaşı var dediği şeye bak ya.
Ama Real'den arkadaşlar soruyor.
Yürü git.
Siz real değil misiniz sonuçta?
Evet.
Yan yanasınız.
Evet doğru. Ta, abi BEGIN ne diyorsun Emir?
Destek.
<laughs> Destekliyor. Emir de destekliyormuş beni.
<laughs> Senin peki ailen? Ee, bu konu hakkında ne düşünüyor?
Bizde bizde izleyen yok. Ee, yurt dışında başarımız olsa belki daha çok desteklerler. O yüzden abim daha çok destekliyor.
Ha, süper.
Ama o da diyor yani yurt dışında başarı yap artık <laughs> falan diyor.
Ha. Kaç yaşında abin?
Abim kaç yaşında? doksan dokuzlu.
Süper. Ee, ne zamandır Mobile Legends oynuyorsunuz beyler? altı yıl altı yıldır.
Yok abi.
üç yıl.
Sezon birden beri oynuyorum ben.
yedi yıl.
yedi yıl.
altı yedi.
altı yıl abi herhalde, bilmiyorum tam. on yaşımda başlamıştım.
Sen on bir. on yaşında başladıysan şu an altı olduğuna göre.
altı yıl oluyor abi işte.
Basit basit matematik.
İşte bu. Alkışlayalım.
Sana sarılacağım, sana sarılacağım. Buradan çıktığımızda sana sarılacağım. Evet ve artık Mobile Legends Kule Altı Analiz'in ikinci bölümünün sonuna geldik. Haftaya konuğumuz kim olsun? Lütfen yorumlarda yazmayı unutmayın. Geldikleri için Begin'le beraber e, Saviom'a çok teşekkür ederiz. Renk kattınız. Ya diğer kule altı analizlerden ben olduğumdan dolayı birazcık daha eğlenceli geçmiştir diye umut ediyorum izleyenler de. Eğer bir kusurlar olduysa atlarına ben özür diliyorum. Çünkü onlar da gülmekten kendilerini tutamadı artık. Son yorumlarınızı alalım beyler, kapatalım.
Abi güzel bir programdı. Bence en eğlenceli, evet çok eğlendim.
Eğlendin mi?
En eğlenceli Kule Altı Analiz bence bu oldu. Gayet güzeldi.
Evet arkadaşlar, haftaya haftaya başka bir konukla, başka bir sunucuyla görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.